Bana diyorlar ki Lozan'ın hakkındaki hakikatleri tahrif ediyor. Ya hadi ben kitabımı yazdığım zaman Lozan zabıtlarının Latincesi yoktu. Meclis adına basılmış Osmanlıcası vardı. Bugün İş Bankası onu yeni Latinize olarak çıkardı. Herkes alsın okusun. Bana İsmet Paşa'nın bir sözünü göstersinler. Batum misak-ı milliye dahildir. Bizim olması lazım. Batı Trakya misak-ı milliye dahildir. Bizim olması lazım. Ege Adaları misak-ı milliye dahildir. Bizim olması lazım. Kıbrıs bizim olması lazım. Antakya bizim olması lazım. Halep. Böyle bir şey yok. Hiçbirini talep etmiş değildir. Suriye'den de bir adım ilerisini istememiştir. Ya demir yolu o günkü şartlarda kabul ettik ama demir yolu hudut olur mu demesi lazım. Hele Irak hududu daha rezilanedir. Dağların tepesinden. Dağlar biter, mümbit arazi başlar, Irak. Senin alakan yok. Bunları talep etmediği gibi bazıları kucağına düştüğü halde istemedi. Benim burada maksadım Lozan'ı anlatmak değil ama bu dehşeti kavramanız için iki misal vereyim. Batı Trakya'yı, zabıtları okuyun görün. Yunan'dan alıp Bulgar'a vermeye çalıştı. Venizelos diyor ki, ben bu Bulgarları anlamıyorum. Bizimle savaşıp da harp mı kazandılar ki Batı Trakya'yı bizden istiyorlar. Ama onların Ege Denizi'nde bir sahili olsun diye böyle düşünmelerini gene anlayabiliyorum da İsmet Paşa'nın burayı bizden alıp Bulgarlara vermek istemesini bir türlü anlayamıyorum. Bizimle Bulgarlar arasında ne fark görüyor ki? Ege'deki adalara gelince ikinci Murahhas Rıza Nur diyor ki o vatansever adam, o güya ırkçı, Türkçü olan adam, verdiler almadık diyor. Ege adalarını bize verdiler, almadık. Çünkü buranın ahalisi ekseriyetle Rum'dur. Arazisi de taşlıktır. Burası sadece Türkiye'ye saldırmak için bir üssül hareke olarak kullanabilir. Bunu elde tutmak için donanma gereklidir. Bu da masrafı muciptir. Onun için almadık. Ama daha çirkin bir şey söylüyor. Muhtıra teatisiyle başlayan müzakerede bize Çanakkale'nin trafiğine hakimdir diye 4 ada verdiler diyor. Bunlardan birisi Limni. Bizim askeri müşavirimiz Limni adasını zapta geçmeye unuttu.
Lord Curzon umumi celsede bizimle alay etti. Biz Türklere burada 4 ada verdik. Biri de Limni Adası'ydı. Onu zapta geçmediklerine göre herhalde istemiyorlar. Bunu bir daha mevzu bahsedeceklerini zannetmem dedi. Biri çıkıp da ya bu zuhulen oldu diye bağırmadı. Limni Adası Mustafa Kemal'e 15 sene Genel Sekreterlik, Riyaseti Cumhur Genel Sekreterliği yazan Tevfik Bıyıklıoğlu'nun ihaneti veya gafleti fark etmez yüzünden bugün Yunanistan bayrağı dalgalanıyor. Yunan toprağıdır bugün. Çanakkale Boğazı'nın önündedir. Bak.